Açık konuşalım.
Disons-le tout net, même si ça n'a l'air de rien, sans le zéro, il n'y aurait pas de éliminatoire, il n'y aurait pas de binaire, il n'y aurait pas de bons amis.
Hiçbir şeye benzemese bile sıfır olmasaydı eleme notları olmazdı. İkili sistem olmazdı. İyi arkadaşlara dönüşen iyi hesaplar olmazdı.
Et bien d'autres choses.
Tabii daha başka birçok şey eksik kalırdı.
Le zéro a été inventé au cinquième siècle en Inde.
Sıfır beşinci yüzyıl civarında Hindistan'da bulunmuştur.
On attribue sa première définition à Brahmagupta, mort deux siècles plus tard.
İlk tasvirini sıfırın ortaya çıkışından iki yüz yıl sonra yapan Brahmagupta'ya borçluyuz.
Brahmagupta est astronome et poète.
Brahmagupta bir astronom ve şairdir.
Dans son observatoire, l'œil collé contre le ciel, il fait des mathématiques en chanson.
Gözlemevinden gözünü gökyüzüne dikerken şarkı söyleyerek matematik yapardı. O dönemde Hintliler numaraları günümüzdeki gibi yazarlardı.
À cette époque, les Indiens écrivent les nombres comme on le fait généralement aujourd'hui.
Her sayı doğasını belirtirdi.
Chaque place de chaque chiffre marque leur nature, unité, dizaine, et cetera.
Birlikler, onluklar, yüzlükler vesaire. Sayının değeri birliklerin, onlukların, yüzlüklerin sayısı vesaire vesaire.
Et la valeur des chiffres, le nombre d'unités, de dizaines, de centaines, et cetera.
Bu şekilde devam ederdi.
Avec les Indiens, les chiffres prennent position.
Hintlilerde rakamlar sırasıyla dizilirlerdi.
Mais quand la valeur d'une position est nulle, qu'est-ce qu'on fait?
Ancak bir sıranın değeri hiç olduğunda ne yapıyorduk? Yani yedi yüz seksen bir ile yedi bin sekiz yüz biri birbirinden nasıl ayırıyorduk?
Pour faire une différence, par exemple, entre sept cent quatre-vingt-un et sept mille huit cent un, les Indiens mettent d'abord l'espace vide.
Hintliler orayı boş bırakıyordu. Sayılar arasında boşluk kalıyordu.
La nature a horreur c'est blanc.
Bir dolunay gecesi bu boşlukta karşılaşan, bu beyazlıkla, bu hiçlikle karşılaşan Brahmagupta sorgulamaya başladı.
Un soir de pleine lune, face à ce vide, ce blanc, ce rien, Brahmagupta s'interroge. Quand il n'y a rien, on ne met rien, logique, quand il n'y a rien, il y a bien quelque chose, et ce quelque chose c'est rien.
Hiçbir şey olduğunda hiçbir şey koymuyoruz. Mantıklı ama hiçlik hiçbir şey değildir.
Ce rien montre qu'il n'y a pas de Il faudrait trouver quelque chose pour représenter le fait qu'il n'y a pas de chose.
Orada da bir şey vardır. Sadece o şey hiçliktir. Bu hiçlik sayesinde hiçbir şey olmadığını gösteriyoruz.
Être viendrait ne pas être.
Ve bunu belirtmek için bir işaret bulmamız gerekiyor.
Est-ce que c'est cela?
Hiçbir şey olmadığını belirten bir işaret.
On pourrait faire tout de rien, l'air de rien, au moins rien, mais il serait borné.
Örneğin bir boşluk bırakabiliriz. Ya da arayı açabiliriz. Ama bunun kullanımı sınırlı olur.
Voilà, le zéro est là.
Evet, sıfır doğdu.
Brahmagupta définit le zéro comme la soustraction d'un nombre par lui-même.
Brahmagupta sıfırı bir sayının kendisinden çıkarılması olarak tasvir etmiştir.
Ça vous semble évident? Eh bien justement, c'est génial parce que c'est un moins un, deux moins deux, et ainsi de suite, parce que bon, on ne va pas vérifier tous les nombres.
Çok açık bir tasvir, öyle değil mi? Evet öyle. Çünkü çok basit. bir eksi bir, iki eksi iki.
Quelques mises en situation.
Böyle devam ediyor işte.
trois fois zéro, trois plus zéro, le zéro est nul en décimal.
Tüm sayıları kullanarak sağlamasını yapamayız, öyle değil mi? Birkaç tanesi yeter.
Attention, ça se mélange.
üç kere sıfır, üç artı sıfır.
Si on divise par zéro, eh bien, c'est interdit provisoirement.
Sıfır etkisiz elemandır.
On ne divise pas par zéro.
Dikkat, bazen işler karışır. Bir sayı sıfıra bölünürse işte o yasaktır. Yani sayılar sıfıra bölünmez.
En dessinant le vide, le néant, le rien, Brahmagupta invente un signe pour l'absence, trouve un chemin de la représentation de ce qui n'était pas représentable jusque-là.
Böyle işte, bir nokta. Hepsi bu. Boşluk, hiçlik ya da sıfır. Brahmagupta eksikliğin işaretini icat etti ve o güne kadar tasvir edilmeyeni bildirmenin bir yolunu buldu.
Il part en découvrir à la
Ardından da sonsuzu aramak için uzak diyarlara yolculuğa çıktı.
Bunu açık açık söyleyeyim.
Disons tout net, sans les nombres négatifs, pas de sous-sol, pas de surgelé, pas de découvert à la banque, les amis de mes amis ne seraient pas mes amis, les ennemis de mes ennemis ne seraient pas mes ennemis.
Negatif sayılar olmadan zemin kat, donmuş besinler, banka hesapları, arkadaşlarımın arkadaşları ya da düşmanlarımın arkadaşları olmazdı. Bunun gibi bir sürü şey.
Et bien d'autres choses encore. Une des premières utilisations des nombres négatifs, c'est en Chine, au troisième siècle, par un certain Liu Hui.
Negatif sayıları kullanmanın son bir yöntemi Çin'de üçüncü yüzyılda Liu Ui tarafından keşfedildi. O dönemde matematik yapmak için farklı sorulara cevap vermek gerekiyordu.
À son époque, pour faire des mathématiques, pose des problèmes concrets.
Liu Ui bu konuda ders veriyordu.
Liu Hui fait ses courses. Bonjour, deux trois sacs de riz.
Merhaba, üç paket pirinç.
Voilà une pièce pour chacun, trois pièces.
İşte her biri bir tane, toplam üç paket.
Aïe, j'en ai que deux.
Ay, elimde sadece iki tane var. Bana bir borçlusun.
Alors tu me dois un. Un?
Bir? Evet, bir.
Oui, un.
Eksiye doğru.
Mais vers le moins.
İşte böyle.
Un vers le moins.
Eksiye doğru.
Pour considérer cela, ce nombre, Liu Hui pose l'opération avec les baguettes que les Chinois utilisent pour représenter les nombres.
Bunu anlamak için Liu Ui, Çinlilerin sayıları temsil etmek için kullandığı çubukları kullanmıştı.
Il me donne deux sacs, je lui donne deux sous, soit il me donne un troisième sac, et je n'ai pas le troisième sou, il me manque un sou.
Bana iki çanta verdi. İki tane borcun vardı. Üçüncü çantayı aldım ve üç tane borcum vardı.
Je dois donner ce sou, je donnerai ce sou.
Eksi hesaptaydım. Bunu hemen vermem gerekiyordu. Şimdi dikkat edersem üç çantam var ve üç borcum var.
Si je considère maintenant, j'ai trois sacs et aucun sou. Sauf que aucun, c'est pas vrai, je n'en ai pas, c'est vrai, mais c'est encore moins puisque j'ai un vers le moins.
Yalnızca bunların hiçbiri gerçek değil. Elimde hiçbir şey yok, burası doğru ama kesin olmayan daha geriye doğru gidiyorum. Kırmızı. İşte geriye bir tane eksik.
En rouge, tiens, le manque un, le moins un.
Evet, bir tane eksik.
Oh. Voilà.
İşte negatif rakamlar böyle ortaya çıktı.
Ainsi apparaissent les nombres négatifs et ce qui va avec, le calcul et la couleur, comme on dit,
Hesap ve renklerle. Söylediğimiz gibi kırmızıda olmak. Onun gibi hesaplayalım Liu Ui.
Calculons comme lui, Liu Hui.
Hesaplama ve çıkarma.
Addition et soustraction.
Eksi üç artı dört eşittir bir.
Moins trois plus quatre égale un.
Eksi altı eksi beş eşittir eksi on bir.
Moins six moins cinq égale moins onze.
Çarpma ve bölme.
Multiplication et division.
Dikkat. Eksi çarpı eksi artı yapıyor.
Attention, moins par moins, c'est plus.
Eksi beş çarpı eksi dört yirmi.
Et plus par moins, c'est moins. Moins cinq fois moins quatre égale vingt.
Eksi sekiz bölü iki eşittir eksi dört.
Moins huit sur deux égale moins quatre. Liu a ouvert la voie.
Liu Ui bu yolu açtı. Ama yüzyıllar boyunca çok sayıda matematikçi negatif rakamları absürt olarak algılamaya devam ediyor.
Mais pendant au moins des siècles, pour beaucoup de mathématiciens, les négatifs ne sont pas reconnus comme des nombres à part entière et sont absurdes.
Bir şeye cesaret etmek gerekiyor.
Tenter quelque chose vaut rien, opération impossible, dit le mathématicien Carnot en mille huit cent trois.
İmkansız görev. bin sekiz yüz üç yılında matematikçi Carnot'ın söylediği gibi.
C'est l'arrivée de leur ici qui les placera définitivement sur la droite des nombres, qui pour le coup devient vraiment d'un côté comme de l'autre.
Rakamların sağ tarafında bir işaret yapmıştı ve aniden bu rakam her yöne gidiyordu. Artıya ve eksiye doğru, yani iki yöne birden.
Direction, vers le plus.
Açık konuşalım.
Disons-le tout net, sans pi, il n'y aurait pas de table ronde, pas de roue qui roule, pas de pleine lune, pas de deux pi r ni deux pi r, pas de problème insoluble.
Pi olmasaydı yuvarlak masa olmazdı. Tekerlek yuvarlanmazdı. Dolunay olmazdı. iki pi r ya da pi r kareyi kullanıp problem çözemezdik ve daha nicesi.
Et bien d'autres choses encore.
Pi'nin tarihi de virgülden sonra gelen rakamlar kadar uzundur.
L'histoire de Pi est aussi longue que les chiffres qui s'alignent derrière la virgule. Nous sommes à Samarcande, en Perse, en Asie centrale, en mille quatre cent vingt.
Semerkant, Pers İmparatorluğu'nda bin dört yüz yirmilerin Orta Asya'sındayız.
Al-Kashi est professeur de mathématiques et d'astronomie dans la grande école fondée par le souverain Ulugh Beg.
Al-Kaçi bir matematik ve astronomi profesörüdür. Ulugh Bey tarafından kurulan büyük okulda görev yapmaktadır.
Bien que tout à fait sain d'esprit, Al-Kashi a mis les affaires des mathématiques partout et tout le temps.
Gayet mantıklı bir adam olan Al-Kaçi, matematiği hayatın her yerine ve her zamanına uygulamıştır.
Il s'intéresse en particulier aux propriétés du cercle.
Özellikle çemberin özellikleriyle ilgileniyordu.
Quand un épicier lui rend la monnaie en pièces bien rondes, aussitôt il divise la circonférence par leur diamètre et trouve trois virgule cent quarante et un.
Bir baharatçının parasının karşılığını ona gayet güzel yuvarlak parçalar halinde verdiğini görmüştür. Bu daireyi çapına bölmüş ve üç nokta yüz kırk bir rakamını bulmuştur.
trois virgule cent quarante-deux, ça dépend. Supposons qu'il contourne la pleine lune par un beau soir d'été.
Ya da üç nokta yüz kırk iki değişir.
Il divise la surface par le rayon.
Güzel bir yaz akşamı dolunayda yüzeyi karesine böldüğünü düşünün.
Et là, encore, trois virgule cent quarante-deux.
Yine üç nokta yüz kırk iki bulunuyor.
Invite le mois suivant, trois virgule cent quarante et un.
Bir sonraki ay üç nokta yüz kırk bir.
Et pour n'importe quel cercle, c'est toujours ce nombre-là, trois virgule quatorze à zéro virgule zéro zéro un près.
Herhangi bir daire için aynı rakam geçerlidir. üç nokta on dört nokta sıfır nokta sıfır sıfır birine kadar yakın.
Sauf qu'Al-Kashi n'est pas homme à se contenter de chiffres de précision.
Ancak Al-Kaçi bu kadar az hassasiyetten memnun olacak bir adam değildi.
trois virgule cent quarante et un ou trois virgule cent quarante-deux.
üç nokta yüz kırk bir mi üç nokta yüz kırk iki mi bilmek gerekli.
Comment savoir?
Nasıl öğreneceğiz peki? Daha hassas hesaplar yapmak lazım.
Pour être plus précis, il nous faudrait un concept, une idée, quelque chose de bien solide, une méthodique, un raisonnement carré, quoi, quelque chose qui est logique qui nous permettrait de faire tenir le cercle en place.
Yeni bir konsept, bir fikir, sağlam yöntemler, belli bir metot, mantıklı hareketler. Ne yapacağım? Temele oturtulabilecek bir şey.
Il trace le cercle, il roule, il trace sa route, l'escalier ombilical, là, sous les pieds, quelque chose pour le stabiliser.
Çemberi yerine oturtabileceğim bir şey. Çünkü bu çemberle ilgili yuvarlanıyor.
Ou alors je pourrais le, l'enfermer dans un carré, <laughs> ou dans un carré.
Sonra bu rotayı izliyor. A yakalarının altına çemberi durdurmak için bir şey yerleştirdi ya da kilitleyebilirim.
J'aurais un cercle inscrit dans un carré circonscrit qui comprendrait un carré inscrit.
Bir karenin içine ya da karenin içine.
Si je comprends bien, mon cercle serait
Doğru anladıysam çemberin özelliğini bu şekilde hesaplayabilirim.
Si je précise un peu, il est fermé.
Biraz hassasiyet katabilirim.
Si chaque segment est ainsi divisé à chaque fois et que je réitère à l'infini, il y a bien un moment où les deux polygones auraient exactement la même surface.
Çevresi doldu. Her segment her seferinde bölünüyor. Sonsuza kadar devam ediyor bu. Bir süre sonra iki poligonun aynı yüzeye sahip olması gerekir, değil mi? Evet.
Voilà pi de Al-Kashi trois virgule quatorze, quinze, quatre-vingt-huit, soixante-cinq, trente-cinq, quatre-vingt-neuf, soixante-dix-neuf.
Al-Kaçi'nin pi sayısı şöyledir. üç nokta on dört, on beş, doksan iki, altmış beş, otuz beş, seksen dokuz, yetmiş dokuz.
Un chiffre à zéro virgule zéro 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 un près.
Bu sayı pi sayısının sıfır virgül sıfır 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 bir yakınındadır.
Il y a quatorze zéro. Al-Kashi encadre son résultat, le grand concours est lancé.
on dört sıfırdan bahsediyoruz.
Parmi de nombreux participants, citons John Mach en dix-sept cent cinq, sans décimale, bondissant jusqu'au record actuel, Guy et Kondo en deux mille dix, cinq milliards de décimales.
Al-Kaçi sonucu çerçevelemiştir. Büyük bir yarış başlamıştır. John Machine bin yedi yüz altıda ondalığa ulaşmıştır. Ancak bugünkü rekor iki bin on yılında Bay Yi ve Bay Pondo tarafından beş katrilyon rakam olarak belirlenmiştir.
Sauf que ça ne sert à rien. Parce que pour calculer la circonférence d'un cercle, et sa surface pi euh, quatre ou cinq décimales.
Tabii bu hiçbir işe yaramamaktadır. Çünkü bu çemberin daire çemberini hesaplamak için iki pi r, yüzeyini hesaplamak için de pi r kare kullanılmaktadır.
En mathématiques, parfois le résultat est moins intéressant que ce que l'on déduit sur son chemin.
Yani dört veya beş ondalık yeterlidir.
Pi a vu émerger de nombreuses questions et de drôles de réponses.
Matematik zaman zaman sonuç çözüm yolundan daha az ilginçtir. Pi birçok soruyu ve komik cevabı beraberinde getirmiştir.
C'est un pi pour les antibiotiques. Parce que c'est drôle la vie.
Antibiyotik niyetine işte. Çünkü komik bir hayat.
Ah.
<laughs> Bir hata diyorlar antibiyotik konusunda.
C'est une erreur, les antibiotiques.
Disons-le tout net, sans les angles, il n'y aurait pas d'aigu, pas d'obtus, pas de somme des angles qui fait cent quatre-vingts degrés.
Açıkça söyleyelim ki açılar olmasaydı darlık, sivrilik, anlayışsızlık, toplamı yüz seksen derece yapan açılar toplamı ve özellikle de görüş açısı olmazdı.
Et il n'y aurait pas de point de vue. C'est-à-dire que l'homme n'aurait pas de temps au centre de l'univers.
Yani insanoğlu evrenin merkezinde bu kadar çok zaman kalamazdı ve daha birçok şey.
Et d'autres choses. Claudius Ptolémaeus.
Claudius Ptolemeus. Bu Ptolem milattan sonra ikinci yüzyılda Mısır'da İskenderiye'de yaşamış olan bir astronomdur.
Ptolémée est un astronome qui vit à Alexandrie en Égypte au deuxième siècle après Jésus-Christ. À l'époque, on ne fait pas de géométrie sans regarder le ciel.
O zamanlar gökyüzüne bakmadan geometriyle uğraşılmıyordu.
On imagine astronome en train de chercher l'univers avec la Terre au milieu.
Evrende görülen her şeyin resmini dünya ile birlikte çiziyorlar ve dünyanın ortasına insanı yerleştiriyorlardı. Üçgen ve çemberin arasında özellikle yakın bir bağ vardı.
Le triangle et le cercle en particulier possèdent une certaine affinité. Pour comprendre les rapports entre ces deux figures, Ptolémée cherche le bon point de vue.
Bu iki şekil arasındaki ilişkiyi anlamak için Ptolem iyi bir bakış açısı arıyordu. Hmm, pekala.
Bon, euh...
Ee, basit bir şeyle başlayalım.
voyons quelque chose de simple.
Burada çember var ve burada da üçgen.
Là, le cercle, là, le triangle.
Bu üçgeni sakinleştiriyorum ve çemberin içine kapatıyorum.
Ce triangle, je le calme et je l'enferme dans le cercle.
Daha da az hareket etmesi için onu doksan derecelik bir açıyla çembere yapıştırıyorum.
Pour qu'il bouge encore moins, je lui colle un angle à quatre-vingt-dix degrés.
Yani hipotenüs ortaya çıkıyor.
Donc, c'est l'hypoténuse. Ah, Thalès, avec le diamètre.
Ah Thales, böylece yarıçap meydana çıkıyor. Pekala, diğer iki çizgi kalan doksanı paylaşıyor.
Et les deux partagent les quatre-vingt-dix restants, tiens, ça commence à se stabiliser.
Bak sen, sabitlenmeye başlıyor. Bu ilginç. Bu kenar ne kadar küçük olursa açısı da küçülüyor.
Plus ce côté est petit, plus cet angle est petit, de plus en plus aigu, idem en face, mais attends, idem.
Giderek daha dar açılı oluyor. Yarı çapın öbür tarafında da aynı şey oluyor ama dur, aynısı.
Si je prends plutôt le cercle de rayon l'hypoténuse et l'angle au centre, alors...
Bakalım devamı nasıl olacak? Ya hipotenüsün çizgisinden bir çemberi ele alırsam ve açıyı merkezine koyarsam o zaman...
Et voilà.
Ve işte...
Ptolémée voit les rapports entre les côtés d'un triangle rectangle et ses angles.
Ptolem bir dik üçgenin kenarları ve açıları arasındaki ilişkiyi görüyor.
Il avait du nez, Ptolémée.
Ptolem iyi hissetmişti.
Ces formules ne sont pas si éloignées de ce qu'on fait aujourd'hui avec les sinus et les cosinus des angles, qui s'appelle la trigonométrie.
Bu formüller bizim bugün kullandığımız açıların sinüsleri ve kosinüslerinden o kadar da uzak değil ve biz buna trigonometri diyoruz.
Dans un triangle rectangle, le cosinus d'un angle, c'est le côté adjacent sur l'hypoténuse.
Dik açılı bir üçgende bir açının kosinüsü hipotenüs üzerindeki bitişik kenardır.
Le sinus, c'est le côté opposé sur l'hypoténuse.
Sinüs ise hipotenüsün ters tarafındaki kenardır ve tanjant ya da yan kenarın karşısındaki kenardır.
La tangente, c'est le côté opposé sur le côté adjacent. Grâce à ces rapports, on peut calculer un angle.
Bu ilişkiler sayesinde bir açıyı, bir kenarı hesaplayabiliriz.
Ptolémée, lui, se servait de la géométrie pour mesurer les voyages quotidiens des planètes et des étoiles autour de la Terre.
Ptolem o geometriyi dünyanın etrafındaki yıldızların ve gezegenlerin günlük yolculuklarını hesaplamak için kullanıyordu.
L'homme est au milieu, au centre du cercle.
İnsan hep çemberin ortasındaydı.
Faux.
Yanlış, çok mu yanlış?
Archi faux.
Bakış açısına göre değişir.
Question de point de vue.
Yani bir denklemi çözmek için hadi x'i bulun. Bu bir bilinmeyen. Hep söylediğim gibi denklemler çok sıkıcı. <laughs> Denklemler gizli ajan işi. Biraz düşünmemiz gerekiyor. Burada bilinmeyen bir nokta varsa onu açıklamamız gerekiyor. Hadi dostum Watson. Bir denklemi çözmek için önemli olan tanımlamaları yapmak. Genel olarak bir denklemde iki farklı kısım bulunuyor. Her kısımda ne olduğunun önemi yok. Önemli olan iki kısmı da tanımlamayı başarabilmek. X eksi üç eşittir yedi.
X moins trois égale sept. Si tu additionnes le même nombre de chaque côté le signe égal, ça ne change pas l'équation.
Eğer buraya her iki taraftan numara eklersen bu durum denklemi değiştirmiyor. X eksi üç artı üç eşittir yedi artı üç.
X moins trois plus trois égale sept plus trois. X moins zéro égale dix.
X eksi sıfır eşittir on.
X égale dix.
Çıkarma yaptığında da aynı şey geçerli.
Et pareil si tu soustrais. X plus deux égale cinq.
X artı iki eşittir beş.
C'est pareil. X plus deux moins deux égale cinq moins deux.
X artı iki eksi iki eşittir beş eksi iki.
X plus zéro égale trois.
X artı sıfır eşittir üç.
X égale trois.
X eşittir üç.
Résoudre une équation, c'est ça.
Bu denklemi çözmek bu anlama geliyor.
Trouver la valeur de x, l'inconnue, qui permet de vérifier l'égalité.
X'in değerini bulmak, eşit olup olmadığını görmek. Ve bilinmeyeni bulmak için önemli olan yöntemi keşfetmek.
Dépasser une inconnue, l'important c'est but. Hmm. D'un côté, tu mets tous les x, les inconnus, et de l'autre, tous les chiffres connus.
Bir yana bütün x'leri bilinmeyenleri koyacaksınız. Örneğin iki çarpı artı sekiz eşittir yirmi.
Par exemple, deux x plus huit égale vingt.
Ekleme ya da çıkarma yapmak denklemin eşitliğini değiştirmeyecek.
Additionner ou soustraire de chaque côté le même nombre ne change pas l'égalité. Là, on aimerait se débarrasser du huit à côté des x.
Burada x'in yanındaki sekizden kurtulmak istiyorsak her yerden sekiz çıkaracağız.
Alors, on va faire moins huit de chaque côté. deux x plus huit moins huit égale vingt moins huit.
iki x artı sekiz eksi sekiz yirmi eksi sekize eşit.
deux x égale douze. Mais ces histoires de transformation sont aussi vraies pour les multiplications et les divisions.
iki x on ikiye eşit. Bu denklemlerde çarpma ve bölme yapmıyoruz. Bunu denklemin her yerinde bölebilirim.
Je peux multiplier ou diviser chaque côté de l'équation par le même nombre sans que cela change l'égalité.
Eşitlik değişmeyecektir. İki tarafta x var ve öteki tarafta on iki var.
Là, j'ai deux x d'un côté et douze de l'autre.
Yani ikiden kurtulmak istiyorum. Burayı ikiye bölmem gerekiyor.
Donc, j'aimerais me débarrasser du deux.
iki x böl iki eşit x. Ama eğer sol tarafa iki eklersem sağ tarafı da ikiye bölmem gerekiyor. iki x bölü iki eşittir on iki bölü iki. Yani x eşittir iki, altı denklemimizde ideal çözüm. Şimdi bu denklemlerde yapılması gereken son bir şey var. Nedir? Sıfırla çarpılan her bir sayının sıfır olduğunu biliyorsun. altı x eksi üç çarpı x artı üç genelde sıfıra eşit. Yani bu sıfıra eşit. Bu sayılardan biri sıfır. Bu da denklemin mümkün olduğunu gösteriyor. Transformasyonları yeniden uygulayacağız. altı x eksi üç eşittir sıfır ya da x artı üç eşittir sıfır. altı x eksi üç ya da x eşittir eksi üç. X eşittir üç bölü altı, x eşittir sıfır nokta beş. Yani denklemimiz iki çözüm alıyor. X eksi üçe ya da sıfır nokta beşe eşit. Aynı çözümleri uygularsak x yine sıfır nokta beşe eşit. Bir bilinmeyen iki şüpheli. Peki siz kimsiniz?
Thank you, thank you, thank you very, very much, very much.
Hiç sıkıcı değil.
Açık konuşalım.
Disons-le tout net, sans le théorème de Thalès, il n'y aurait pas de petit ours, il n'y aurait pas d'électricité, il n'y aurait pas de proportion fondamentale,
Thales teoremi olmadan ufak ayı olmazdı. Elektrik olmazdı. Temeller ve daha birçok şey olmazdı. Thales milattan önce altıncı yüzyılda Yunanistan'da yaşamıştır.
et bien d'autres choses encore.
Bay Thales'in kendine ait birçok teoremi vardır.
Thalès vécut en Grèce au sixième siècle avant notre ère. Thalès sait que ce théorème, il en a plusieurs à son fait.
Yarım dairedeki tüm açılar düz açı yapabilir.
Tout angle inscrit dans un demi-cercle est un angle droit.
Eşkenar üçgenin temelindeki iki açı birbirine eşittir.
Les angles à la base d'un rectangle isocèle sont égaux.
Şimdi bu teoremlerin en orijinalini açıklamak için hikayeyi bir piramitle göstereceğiz.
Pour expliquer l'origine du plus d'entre eux, on raconte souvent une histoire avec une pyramide, un bâton planté dans le sol, leurs ombres, une éclipse, le soleil, un puits, une roue de vélo.
Yere çakılan bir çubukla, gölgelerle, güneş tutulmasıyla, kuyuyla ve bisiklet tekeriyle. İşte. Ama hiç de bile. İşte gerçek çözüm.
Voici la vraie situation. Devant la glace, Thalès arrange son nœud papillon.
Camın önünde Thales papyonunu düzeltiyor.
Il le veut bien droit, les bords parallèles.
Önce düz olsun istiyor. Kenarları paralel olsun. Ve
Et là, tiens, tiens, ce nœud papillon, deux triangles plus ou moins égaux.
al al. Şu düğüm aşağı yukarı eşit iki üçgen. Biraz oynatalım.
Laissons-le se décaler un peu.
Ça me rappelle quelque chose.
Bana bir şeyi çağrıştırdı. Ama konuya geri dönelim.
Disons,
Geri dönelim. Neredeydik?
revenons à nos moutons.
Bence yeter.
Revenons, revenons.
Hadi aklımdan çık matmazel.
Qui sommes-nous? Ça suffit.
Randevumuz daha sonra.
Avec ça en tête, mademoiselle, ce rendez-vous nous n'y sommes pas encore, croyez-moi.
Henüz gelmedik. İnanın bana. Henüz gelmedik matmazel. Bana inanın.
Je suis en train de regarder ces triangles opposés par le sommet, et on dirait
Şu iki üçgene bir bakalım. Ortadan devam ediyor. E bu iki kenar aslında paralel.
ces deux côtés sont parallèles, si je les repile sur l'autre, le rapport de ce côté sur ce côté, en face de ce côté sur ce côté, ça devient parallèle.
Birbiri üstüne yerleştirirsem bu kenarla şu kenar arasındaki bağ şu kenar ve şu kenarla karşılaştırıldığında evet ikisi de paralel.
Mais c'est proportionnel.
Ama orantılı bunlar.
Voilà, le théorème de Thalès est né.
Evet, Thales'in teorisi doğmuştur.
On dit qu'il a vu dans son image que les longueurs des côtés de deux triangles sont proportionnelles quand les triangles sont emboîtés, l'un en face de l'autre avec leurs côtés parallèles.
Aynaya bakarken üst üste binen iki üçgenin kenar uzunluklarının aynı orantıda olduğunu gördüğü söylenir. İnanılmaz, öyle değil mi?
Incroyable.
Matematikte sıklıkla gördüğümüz üzere ters yansımada da aynısı geçerlidir.
Et comme souvent en mathématiques, c'est réciproque.
İşte Thales'le buluşacak olan genç kız.
Voici la jeune fille qui a rendez-vous avec Thalès.
Şu noktaların ne güzel dağıldığına bir baksanıza.
Remarquez l'alignement joli de ses points et l'égalité de ses proportions.
Vücudu ne kadar da orantılı. Bu genç kızın omuzlarının etekleriyle paralel olduğu kanısına varabiliriz.
Nous pouvons en déduire que cette jeune fille a ses épaules parallèles au bas de sa jupe. On dit de Thalès qu'il est le premier qui essaie d'expliquer les phénomènes naturels en utilisant la raison plutôt que les causes religieuses ou surnaturelles.
Thales'in doğa olaylarını doğaüstü veya dini nedenlerle değil de mantık çerçevesinde açıklayan ilk kişi olduğunu söyleyebiliriz.
Le théorème de Thalès proportionnel à la mesure de l'homme
Thales teoremi dünyayı bilim adamlarının ölçebileceği hale getirmiştir.
et de la femme.
Şey, bilim kadınlarının da.